Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün size Teen Titans Go modu göstereceğim. Arkadaşlar bakın buradan zırhları, eşyaları yani kostümleri bulabilirsiniz. Farklı farklı şeylerimiz var. Burada kılıçlarda falan silahlar yok. Bakın yay olarak bu Batman şeyi geçmiş mesela. Ama yine de yay atıyor. Sonra çakmak var. Güç topu var bir tane. Sci-Fire'ın kullandığı. Doğru mu okudum bilemiyorum. Kartopu yerine geçiyor ve cidden yakıyor. Daha doğrusu patlatıyor. Bu da yakıyor. Çakmak. <clears throat> Makas makas bir şey yapmıyor diye biliyorum. Ama koyunların yününü alabilir yine de. Bu arada burada ekmek falan da varmış. Bunu görmemiştim. Tuvallar var arkadaşlar. Bakın burada cidden değişmiş. Teen Titans Go'ya göre ayarlanmış. Daha doğrusu Teen Titans diyeceğim. Teen Titans Go şu çocuklar için çıkarılan iğrenç çizgi film. Teen Titans büyüklerin için olan diye biliyorum. Bakın burada her türlü var. Büyük, küçük hepsini göstermeye çalıştım. Çoğunu gösterdim ama hepsini gösteremedim diye biliyorum. <clears throat> Sonra buralara çok iyi bakın çünkü bakın farklı şeyler var. Altın demir külçesi yerinde daha doğrusu. Şu saat geçiyor, tüy yerine bir şey geçiyor. Yani kitaplar yerine farklı şeyler geçiyor. Bir sürü şey var arkadaşlar. Burada da boyalar yerine farklı şeyler geçiyor. Gerçek boya kavanozları gibi. Yumurtalarda da farklı farklı şeyler var. Saçma şeyler var aslında. Çoğu saçma. Şu an zaten göstereceğim. Yani burada para da var. Daha doğrusu para değil de köylü var. Bir işe yaramıyor. Bakın bu kötüyü bilmiyorum. Görüyorum de ismini bilmiyorum. O var. Sonra kurt falan böyle yeşil saçma iğrenç bir şey. Anlayamadım mantığını. Saat sabah yaptım burada. Neden yeşil bunlar? Yine dediğim gibi anlayamadım ama çizgi filmle alakalı olabilir bir şeyler de neyse. Bu arada demir kürsüsünü kullanamıyorsunuz arkadaşlar. Öyle süs olarak kalmış. Bakın. Şimdi de kostümlere geçtik. Önce Robin'den başlıyorum. Kafasını da aldım ve burada takıyorum. Bakalım nasıl gözükeceğiz. Yalan yok. Çok kötü gözüktük. Çünkü ciddi bir Robin gibi gözükmüyoruz. Yani Robin'in yüzü olsaydı daha iyi olurdu. Şu an ha, burada kapıdan göstermediğimiz bir kapı var. Onu da gösterecektim. Burada sessiz sonradan kayıt alıyorum. Haberiniz olsun. Burada pantolon, ayakkabı falan alıyoruz sonra. Yani Steve değil de gerçekten bir Robin gibi olsaydık güzel olurdu ama olsun. Bunu, bunu da idare edin. Güzel. Şimdi Starfire'da Starfire'ın ayakkabıları oldukça garip. Kocaman bakın. Ben bu askıdan bir şeyler alma işini başaramadım maalesef. Bakın işte Starfire'ın yüzü. Yani şu an Starfire'ın yüzünü kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi Steve'e uygulanmış bir yüz değil. Yani pembe saçlı Steve değil. Keşke böyle olsaydı Robin dedi ama olsun. Tam bir Starfire olduk. Güzel. Bunun ismini unuttum. İsmi ne lan bunun? Megalı falan bir şeydi de. Mega değil de unuttum. Ben aslında bu çizgi filmi izlemiyorum. Hiç izlemiyorum diyebilirim. Şu kahverengi adımı bilmiyorum. Direkt giyiyorum artık. Böyle. Biraz iş çözdüm burada. Pantolonu giymemişsin. Ha, pantolon ayakkabıymış lan. Neyse işte burada göstereceğim. Bir olay yok aslında. Sadece kostüm. Ha bu arada şey yok. O Raven'dı. Raven mıydı? Raven mıydı? Raven'dı? Neydi artık? O kahverengi garip içine kapanık kız yok. Ha, bilginiz olsun. Neden yok hala anlayamadım ama olsun. Beast Boy kafasını direkt takmışım burada, fark etmedim. Beast Boy olunca da böyle gözüküyoruz. Artık nasıl okunuyorsa Beast Boy falan nasıl okunuyorsa o kişiyi takınca da böyle oluyoruz. Keşke özel güçler de olsaydı, yani hayvana falan dönüşebilseydik cidden. Ama olsun, yine de güzel bir mod, idare eder. Burada bakıyorum işte daha farklı şeyler var mı gösterecek diye. Eğer bulunursa siz bakın. Burada bakın büyük kitapların hepsi böyle kodlanmış. Neyse, like atıp abone olmayı. Görüşmek üzere.